Haftada bir gün mü gidiyorsun?
Trakya Üniversitesi'nin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle düzenlediği etkinlikler çerçevesinde Edirne Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu'nun sergisi Balkan Kongre Merkezi'nde açıldı. Açılışa Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yener Yörük'le eşi Şule Yörük'ün yanı sıra çok sayıda davetli katıldı. Sergide Edirne Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu'nun usta öğreticileri ve kursiyerlerinin mis sabunu, resim, Edirnekari, ebru, motif çizim teknikleri branşlarında toplam yüz elli eser yer aldı. Sergi Trakya Üniversitesi Balkan Kongre Merkezi'nde yedi Mart Cuma günü saat on yediye kadar açık kalacak.